Nasılsınız candaşlar, kankalar, sevgili izleyenlerim? Tekrar size yüzde yüz kendim olarak canlı yayın yaptığım gün geldim, karşınızdayım. Saat şu an yirmi otuz iki. Sevgili Zübeyde Şen Bağlan'la birlikte ilk kez aylar sonra ortak bir canlı yayında sizlerle oldum. Nasip böyleymiş yani. Tek tabanca gelseydim ben size yapacağımı biliyordum da. Tek tabanca gelmeyince bir de titri sıfatı yüksek bir hanımefendiyi konuk olarak alınca biliyorsunuz tam bir arızalık sergileyemedim. Ama şöyle bir hırs edindim ben bu güzel yayından sonra ki Zübeyde Şenbağlan dostumuza, hocamıza sonsuz teşekkürler ayrıca. Şöyle bir karar aldım ve hırs edindim. Bence ben bundan sonra haftada bir gün w w w nokta süper yedi t v nokta com kanalımızda ve aynı anda yansıtmalı olarak bizim kanalımızda tek tabanca canlı yayınlarıma ama dibine kadar arıza adam gibi başlayayım ve böyle de devam edeyim. Mantıklı mı dostlar? Talep var mı? Yani böyle bir şey yapmamı, böyle bir zincirleme tepkimeyi başlatmamı siz de ister misiniz? Konuyu belirleyeceğim. Chatlere, götlere de cevap vereceğim. Ama katılım olursa tabii ki memnun olurum böyle bir durumda. Çünkü karşınıza haftada bir gün cuma günleri saat on dokuz sıfır sıfırda kırk beş dakikalığına tek tabanca arıza adam olarak kendim gibi çıkacağım lan. İyi olur mu? Ben de böyle bir hırs edindim bu yayından sonra. Konuklu yayınlarda çünkü biliyorsunuz monolog olmuyor. Ben alıp elime mikrofonu burnumun ve şeyimin dikine gidemiyorum. Ya bu arada birlikte yayın yaptığım kırk yılda bir de olsa bütün uzman yayıncı dostlarımız harika. Onlar zaten alanlarında olayın şahı, kraliçesi, kralı. Yani. Ama sizler de isterseniz ben gerçekten yani canlı yayınlarıma böyle deli bozuk şekilde hiçbir şeyimi sansürlemeden gerçekten canlı yayınlarıma haftada bir kanalımızda başlamak istiyorum. Yani sizin de rızanızı almak istedim. Dediğime bakmayın. Ben kimsenin rızasını almam. Ben yayınımı açarım, izleyen izler. Ha zamanla izleyen sayımız artar mı? Artarsa hoşuma gider. Artmazsa da şeyimden aşağı Kasımpaşa'ya şeklinde bir modda ben telkinlerimi bundan sonra haftada bir olarak vermeyi düşünüyorum canlı yayınlarımda. İyi olur mu? Onu bir söyleyin bana. Gerçi söyleyin dememe gerek yok. Yapacak mıyım? Yapacağım kardeşim. İzleyen izler. Katılan katılır çete göte. Nasıl? Yatak odası renk tonları nasıl? Kırmızı kırmızı bak buraya yansıyor. Tepede kırmızı ışık var birader.
O zaman haftaya artık inceldiği yerden kopsun diyorum kardeşim. Gerçekten aynen bu raconla, bu dille. Öyle hiç pimpirikli böyle pek bir efendi olmadan kendim gibi haftada bir canlı yayınlarıma cuma günleri saat on dokuz sıfır sıfırda başlıyorum kardeşim. Hepinizi öptüm gıgıdan.